Gol kaçıran forvet oyuncusunun elektrik verilerek işkence gördüğü, başarısız bir turnuva geçiren milli takımın ülkenin huzurunda sahneye çıkartılıp saatlerce hakaret dinletildiği, taraftarları liderin oğluna tepki gösterdi diye kulüp binası yıkılan takımların olduğu bir dünya düşünün. Bu videoda Kaddafi'den Saddam'a, futbolu bir oyun olarak değil kitlelerin sempatisini kazanma ve rejimlerinin başarısını kanıtlamaya yarayan bir silah olarak kullanmayı deneyen zalim liderleri mercek altına alıyoruz. Kim Jong-un, başarısız takımı kampa alan lider. Çoğumuz Kuzey Kore milli takımını 2010 Dünya Kupası'nda milli marşlarını okurken döktükleri, gururdan olduğuna inanmak istediğimiz gözyaşlarıyla hatırlıyoruz. Kuzey Kore o turnuvada yer alan takımlar arasında en düşük sıralamada yer alıyordu ancak ülkenin lideri Kim Jong-il'e göre kupayı kazanma şansı diğer takımlardan az olamazdı. Kuzey Kore, Brezilya, Portekiz ve Fildişi Sahillerinin yer aldığı grupta oynadığı 3 maçtan puan çıkarmayı başaramadı ve kalelerinde 12 gol görürken rakip fileleri yalnızca bir kez sarsabildiler. 44 yıl aranın ardından Dünya Kupası'na katılmayı başaran bu takım, büyük sevgi gösterileriyle uğurlandıkları başkent Pyongyang'da hiç hoş karşılanmadılar. Spor Bakanı Park Myung-chul, büyük tartışma olarak adlandırılan toplantıda tüm kadroyu 400 sporcunun önüne çıkarttı. Kuzey Kore yöneticilerine göre takım, ülkenin varisi Kim Jong-un ve babası Kim Jong-il'i küçük düşürmüştü. Bu nedenle her bir futbolcunun performansı topluluk tarafından video klipler eşliğinde tek tek eleştirildi. Hatta bu eleştirilerin dozu zaman zaman hakarete dahi varan seviyelere ulaştı. Kadrodaki oyunculardan sonra sıra teknik direktör Kim Jong-un'a geldi. Tecrübeli teknik adamın turnuvadan sonra İşçi Partisi'nden ihraç edildiği ve çalışma kamplarına gönderildiği söylentileri dolaştı. Öyle ki Kim Jong-un'un şu anda nerede olduğu, hatta hayatta olup olmadığı dahi bilinmiyor. Kim Jong-un'un ayrıca ülkede bazı Premier Lig maçlarının yayınına izin verdiği biliniyor. Tabii ki Güney Koreli Heung-min Son'un forma giydiği Tottenham, Hwang Hee-chan'ın takımı Wolves ve Kim Jin-soo'nun takımı Brentford'un maçlarının yayınlanması hala yasak. Francisco Franco, Real Madrid aşığı bir general. 1939 yılında kanlı iç savaşı kazanarak iktidara gelen General Franco, rejimin merkezi Madrid merkezli olan ve tek ulus anlayışını benimseyen bir takım olan Real Madrid'i destekliyordu. Franco'nun Dışişleri Bakanı olarak görev yapan Fernando Maria Castilla kulübün rejim için ne kadar önemli olduğunu, Real Madrid sahip olduğumuz en iyi büyükelçilik diyerek özetlemişti. Alfredo Di Stefano transferi de Franco'nun futbol ve Real Madrid üzerindeki etkisini kanıtlayan en güzel örneklerden biridir. Arjantin doğumlu oyuncu 1953 yılında Kolombiya kulübü Millonarios'ta forma giyiyordu ve Barcelona'ya transferi neredeyse kesinleşmişti. Hatta bir hazırlık maçında Barça forması bile giymişti. Ancak Di Stefano'nun eski kulübü River Plate oyuncu üzerinde hak iddia edince transfer süreci karıştı. İspanya Futbol Federasyonu Di Stefano'nun Barcelona'ya transferine onay vermedi ve Real Madrid devreye girerek oyuncuyu transfer etti. Bu olayda Franco'nun müdahalesi olduğu herkesce bilinen bir detaydı. Franco yönetimi boyunca spor merkezileştirildi ve İspanyol üstünlüğü ideallerine uyacak şekilde yeniden kurgulandı. Futbol, Generalissimo için neredeyse bir propaganda aracı haline geldi. Kulüpler ve oyunculardan rejime sadık olmaları bekleniyordu. Barcelona ve Atletik gibi kulüpler bölgesel kimliklerini ifade etmekten men edildiler.
Bu da Franco'nun Castilla dışı kültürlere karşı baskıcı politikalarının bir yansımasıydı. Franco döneminde Real Madrid'in ve bir ölçüde de milli takımın kazandığı başarılar İspanya'nın birleşik ve başarılı bir ülke olduğu imajını uluslararası alana yansıttı ve futbol dikkatleri ülke içindeki rejim zulmünden, yüz binlerce muhalifin öldürülmesinden uzaklaştıran bir perde işlevi gördü. Saddam Hüseyin, gol kaçırmanın bedeli. Pek çok futbolcu için kötü bir performansın bedeli yaşanacak sosyal medya linç kampanyaları ve yazılacak birkaç eleştiri içeren köşe yazısından ibarettir. Peki ya sonuçlar bundan çok daha korkunç olsaydı? 1979 yılında Irak'ın Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturan Saddam Hüseyin futbol ve sporun milliyetçi duyguları yeniden alevlendireceğine ve kendisine olan desteği arttıracağına inanıyordu. Bu sebeple Irak Olimpiyat Komitesi ve Futbol Federasyonu'nun başkanlık koltuklarını oğlu Uday'a teslim etti. Uday göreve geldiği ilk senelerde Irak milli takımı Körfez ve Arap kupalarını kazandı. 1986 yılına gelindiğinde ise tarihlerinde ilk ve son kez Dünya Kupası'na katılma hakkı elde ettiler. Uday'ın futbol üzerindeki etkisi o kadar büyüktü ki yeşil beyaz olan forma renkleri onun isteği üzerine tamamen keyfi ve anlaşılmaz bir kararla sarı mavi olarak değiştirildi. Tabii ki Uday'ın tüm yaptıkları bu kadar masum değildi. ABD'nin 2003 yılında Irak'ı işgaliyle yaşanan dehşet dolu yılların perde arkası gün yüzüne çıktı. Sporcuların söylediğine göre Uday, devre arasında soyunma odasını arayıp onları öldürmekle ve çamaşır suyunda banyo yaptırmakla tehdit ediyor. Olimpiyat Komitesi Genel Merkezi'nin bodrum katında kırbaçlı ve elektrikli işkencelere maruz bırakıyordu. Belirli sayıda hatalı pas veya isabetsiz şut sayısına ulaşan futbolcular beton toplarla 50 derece sıcakta askeri kıyafetler giydirilerek 12 saat boyunca idman yapmaya zorlanıyordu. Iraklı eski milli futbolcu Saad Kais o yıllarda yaşadıklarını şu şekilde anlatıyor. Uday döneminde futbol korkunç ve ürkütücüydü. Tüm oyuncular ve sporcular üzerinde büyük bir psikolojik baskı vardı. Mağlup olursak aşağılayıcı ve küçük düşürücü cezalara maruz kalıyorduk. Bu da turnuvalardaki performansımızı fazlasıyla etkiliyordu. ABD'nin Irak halkına özgürlük ve refah vaat ederek başlattığı bu işgal, yıllar boyu farklı yabancıların veya terör örgütlerinin istilasından başka bir şey getirmese de Irak halkı güçlü kalmayı bildi. Sünni, Şii ve Kürt futbolcular Irak milli takımı forması altında tekrar birleşerek 2007 yılında Asya Kupası'nı kazandılar ve yaşanan kötü günlerin izlerini bir nebze olsun silmeyi başardılar. Joseph Stalin, başarısızlığın cezası olarak takım kapatmak. Sovyetler Birliği lideri Joseph Stalin tam bir futbol hayranıydı. CSKA Moskova'dan önceki CSKA Moskova olan CDK Moskova, Çekoslovakya turunda 3 maçın ikisini kaybettiğinde doğrudan Joseph Stalin'e hesap vermek zorunda kaldı. 1947 yılında takımın Çekoslovakya turundaki hatalarını Stalin'e tek tek raporlamış ve bu eleştiriler Politbüro'ya kadar ulaşmıştı. Stalin, Doğu Avrupa üzerindeki hakimiyetini pekiştirmeye çalışıyordu. Dolayısıyla futbolda siyasi bir araçtı. CDK'nın sahadaki yenilgisi Kızıl Ordu için büyük bir prestij kaybıydı. Bu fiyaskonun ardından Stalin 1948 Londra Olimpiyatlarına hiçbir Sovyet sporcusunu göndermedi. 1952 Helsinki Olimpiyatlarını ise tam donanımlı bir Sovyet spor makinesi damga vurdu. Ancak büyük çoğunluğu CDK Moskova takımında forma giyen Sovyet futbol takımı, Sovyet çizgisinden ayrılmış olan Tito'nun ülkesi Yugoslavya tarafından saf dışı bırakılınca Stalin öfkelendi ve CDK'yı tamamen dağıtarak kulübü kapattı. Muammer Kaddafi, oğlu rejimin 10 numarasıydı.
Libya'yı 1969'dan 2011'e kadar demir yumrukla yöneten Muammer Kaddafi aslında futboldan nefret ediyordu. Öyle ki kendisinin kaleme aldığı ve felsefesini anlatan Yeşil Kitap'ta futbol izleyicilerini stadyumları doldurup izleyen, alkışlayan ve gülen binlerce insan bu etkinliği bizzat yapamayan aptal insanlardır şeklinde tanımlamıştı. Ancak tarihteki pek çok liderin yaptığı gibi zamanla bu sporu kendi lehine kullanabileceğini düşündü ve hakkındaki insan hakları ihlali suçlamalarını futbolla kamufle etmek üzere çalıştı. 1982 yılında Libya Afrika Uluslar Kupası'nın ev sahipliğini üstlenirken Kaddafi'nin emriyle bu organizasyon için Trablus'ta 60 bin kişilik bir stat inşa edildi. Ayrıca iki oğlu Sadi ve Muhammed ülkenin en köklü iki takımının başkanlığını yapıyordu. Hatta futbola daha düşkün olan oğlu Sadi bununla da yetinmedi ve 27 yaşında profesyonel futbol kariyerine başlayarak Libya milli takımının kaptanlığına yükseltildi. Ayrıca Libya Futbol Federasyonu Başkanı da Sadi Kaddafi'den başkası değildi. İddialara göre Sadi hakemlere rüşvet dağıtarak ve korkutarak maç sonuçlarını manipüle ediyordu. Bir maçta Sadi'nin takımı Al Ahly Trablus'a iki penaltı verilip bir bariz ofsayt olan gol iptal edilmeyince rakip takım El Ahly Bingazi oyuncuları sahayı terk etti. Ancak rakip takım Sadi'nin korumaları tarafından sahaya çıkmaya zorlanarak maçı tamamlamak zorunda bırakıldı. Ertesi sene El Ahly Bingazi ile oynanan maç yine oldukça ilginç olaylara sahne oldu. Ev sahibi Bingazi ligde tutunabilmek için Sadi'nin takımı El Ahly Trablus takımından bir puan almak zorundaydı. Ancak deplasman takımı yine tartışmalı bir penaltı kazanınca ev sahibi tribünleri sahayı bastı ve maç yarıda kaldı. Sadi Kaddafi ise tribünlerde kendi formasını taşıyan bir eşeğin resmedildiği bir pankart açılmasını hiç hoş karşılamadı. Sadi, El Ahli Bingazi'nin kulüp binasını ve antrenman tesislerini yıktırdı. Ayrıca takım küme düşürüldü ve liglerden süresiz olarak men edildi. 31 El Ahli Bingazi taraftarı ve çalışanı tutuklanarak cezaevine gönderildi. Bu kadarla sınırlı da değil. Sadi Kaddafi daha sonra babasının bağlantıları sayesinde 29 yaşında Serie A takımlarından Perugia, Udinese ve Sampdoria'da forma giydi. Futbol kariyerinden sıkılan Sadi 25 dakika süre alabildiği Serie A tecrübesinden 2 yıl sonra futbolu bırakma kararı aldı. Babası Muammer Kaddafi 2011 yılında çıkan iç karışıklıklar sonucunda devrilirken Sadi ise Nijer'e kaçtı. 2014 yılında Libya'ya iade edilerek Trablus'ta bir cezaevine gönderildi. 5 Eylül 2021 yılında siyasi mahkumların serbest bırakılması kararıyla özgürlüğüne kavuşan Sadi Kaddafi, Türkiye üzerinden Mısır'a geçti ancak şu an nerede olduğu bilinmiyor. Destekleriniz bizim için önemli. Videoyu beğendiyseniz ve bize destek olmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun.